Merhaba kıymetli seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bambaşka bir tarih yaşatmaya devam ediyoruz. Ve bu programdaki konumuz Şeyhül Ekber İbnül Arabi. Konuğumuz Şükrü Altın. Hocam hazırsanız başlayalım.
Tarihçi olarak ben soruyorum. Siz de cevaplıyorsunuz.
Peki hocam.
Sorular basit ama yanıtı zor. Hiç tarih bilmesen de konuşabilirsin. Yanlış ve doğru fark etmez. Özellikle empati kurarak cevaplayacaksınız. Empati kurarken kendinizi anlatılan tarihi olayın içinde düşünerek cevapla.
Peki hocam.
Benim sorarak anlatmak istediğim tarihi olaya bizzat dahil ol. Buradaki amaç tarihi gerçeği ortaya çıkartmak. Hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
Sen olsan ne yapardın? İstanbul Topkapı Sarayı'ndasın. Koskoca bir devlet yönetiyorsun. Divan toplantılarına katılıyorsun. Sadrazamla görüşmelerin var. Vezirlerin kapına gelip gidiyor. Zaman zaman istihbarat ajanlarından gelen notları okuyorsun. Yabancı elçileri kabul ediyorsun. Dahası ulemalarla hoş sohbetlerin var. Şiirler yazıyorsun. Namaz vakitlerin selamlıkla derken uzun, yorucu bir sefere çıkıyorsun. Bu seferin yönü doğuya. Safevilere mi, Memlüklülere mi, yoksa Rodos şövalyelerine mi? Soru. Hangi bölgeye, hangi devlete gidiyorsun?
Tamamen ömrünü dolu dolu yaşayan bir padişah olarak ben büyük ihtimal orada Safevi, Şii devletine saldırırdım. İslamiyet'i tehlikeye attıkları için.
Peki, Seferi Humayun'a giderken bir deve yükü kitap götürüyorsun. Savaşta bu kitapların işi ne? Soru. Nasıl vakit bulup da bu kitapları okuyacaksın?
Gerçekten eğer o kitapları ben götürüyorsam okuyacak zaman bulamam hocam.
Peki, geceleri rahlenizde Kur'an-ı Kerim ve tarihi kitapları okuyorsunuz. Yanınızda götürdüğünüz sohbet arkadaşınız Hasan Can, tarihçilerden Molla Kemal Paşazade, Halimi Çelebi gibi alim ve ülemalara gece divan, ülemalarla gece divan toplantıları, sohbetler yapıyorsunuz. Bu arada tarihçilerden Molla Kemal Paşazade, İdris-i Bitlisi'ye, Halimi Çelebi'ye seferin tarihini yazmak için görev veriyorsun.
Nihayet uzun bir yolculuktan sonra yetmiş bin kişilik bir ordu ile Memlük topraklarına giriyorsun. İstihbarat ajanlarından aldığı bilgiler ışığında Memlüklü Sultanı Kansu Kavri Kahire'den bu kötü haber üzerine seksen bin kişilik bir ordu ile karşımıza geliyor. Halep'in on kilometre kuzeyinde Mercidabık çayırında karşına dikiliyor. Soru: sen olsan ne yapardın?
Bizden sayıca da fazlalar.
Sayıcı da çok fazla.
Evet.
Ordunuzda çok askeriniz ölecek. Yenilirseniz siz de öleceksiniz. İki tarafın sultanlarından biri yok olacak. Yüzde elli yaşama şansım var. Soru: sen olsan ne yapardın?
Ölürsek şehit, kalırsak gazi.
Peki, bu cevap da makul, güzel. Büyük bir çatışmadan sonra Memlüklü ordusunu yendiniz. Sonra Şam'a girdiniz. Ordunuz şehrin dışında konakladı, kalabalık olduğu için. Siz de şehrin en muhteşem konaklarından Erbah Sarayı'na sadrazam ve hocalarla yerleştiniz. Muhafızlarınız koruyor. Cuma günleri tarihi Emevi Camisi'nde cuma namazı kılıyorsunuz. Şehirde yeni Osmanlı yerleşim düzenini sağlamak için gündüzleri atlarınıza binip şehri dolaşıyorsunuz. Allah dostlarıyla sohbet ediyorsunuz şehirde. Şam'da canınızdan çok sevdiğiniz sevgili Resul'ün arkadaşlarına kavuştunuz. Şam sahabe ve veliler şehri olduğu için huzurla geziyorsunuz. Soru: sen olsaydın ne yapardın?
Ben de aynı Yavuz Sultan Selim'in yaptığını yapardım hocam.
Peki bu cevap da makul. Şu anda soruların cevaplarının kolaylarına kaçıyorsun.
Evet.
Ben biraz daha zorlaştıracağım. Bir akşam divan toplantısında Sadrazam Sinan Paşa'yı, vezirleri, ulemaları, sohbet arkadaşlarını topladın. Dedin ki onlara, Şam'da asırlar önce öldürülen bir alimin kabrini bulup yaptırmak istiyorum. Bu alim kim?
İbnül Arabi.
İbnül Arabi. İbnül Arabi'yi neden çok e, sevdiğinizi, ilgilendiğinizi açıklayabilir misin?
Hocam açıklarsam şöyle kısa bir kolayına kaçarak söylüyorum. Çünkü Şeyhül Ekber olarak bildiğim için.
İbnül Arabi çok kitap yazdı. Siz de onun kitaplarını okuduğunuz için biliyorsunuz.
Evet.
Muhyiddin İbn Arabi'nin türbesini yaptıracaksınız. Soru: çok sevdiğiniz Şeyhül Ekber Muhyiddin İbn Arabi hakkında ne biliyorsunuz?
Kitaplarını okuduğum, yani kitaplarını okuduğum gibi onun kitaplarında yazanlar dışında fazla bilgim yok.
Peki ben anlatayım.
Peki hocam buyurun.
Abbasi halifesi Müstencid Billah'ın komutanlarından olan Muhyiddin İbni Arabi'nin babası asırlar önce Abbasiler döneminde Endülüs'e yerleşmiş.
Beni Tay kabilesinden olan Muhyiddin İbni Arabi o dönemde Endülüs'te doğmuş. Hacca gidiyorum diye bir daha dönmemek üzere Endülüs'ten yola çıkmış. Mekke'ye gelmiş. Medine'yi ziyaret etmiş. bin iki yüz yıllarının başında Kahire'ye gelmiş. Filistin'e, oradan Kudüs'e, Kudüs'te Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmiş. Sonra Bağdat'a geçmiş. Oradan Urfa'ya, oradan Diyarbakır'a, Sivas'a, Malatya'ya ve en sonunda Konya'ya gelmiş. Konya'da Anadolu Selçuklu Devleti var. Selçuklu Sultanı birinci Gıyasettin Keyhüsrev'e diyor ki, Hristiyanlar İslam alemine çok zarar veriyorlar. Vermemeleri için bir şeyler yap diye uyarıyor. Peki soru, sen olsan ne yapardın?
Ben olsam yani o kadar yer gezmiş, dünyayı neredeyse dolaşmış, dini yani İslami beldelere gitmiş, diğer dinlere ait mensup beldelere gitmiş. Ben olsam ben de aynı şekilde İslam'ın, İslamiyet'in zor durumda olduğunu ona uyarmak isterim.
Hazreti Eyüp Sultan bir hadisi yanlış yorumluyorlar diye bir gün devesine binip ta Kahire'ye gitti. Kahire'deki e, oradaki alime, camide namaz kıldıran alime hadisi yanlış uyguluyorsun diye çattı. O kadar yolu depti. Bir hadisin yanlışlığı yüzünden kilometrelerce devesiyle yol aldı. Muhyiddin Arabi de demek ki aynı sünnet üzerine hareket ediyor. Peki bir süre Konya'da kalıp yerleştin. Sonra oradan Şam'a geçtin. Şam'da kitaplar yazmaya devam ettin ama en son manevi bir işaretle Fusunül Hikem adlı son kitabını yazdın. Muhyiddin İbni Arabi Şam halkının altın sikkeye düşkünlüğünü biliyordu. Fakat aşırı düşkünlüğünden de çok rahatsız oluyordu. Halka bir türlü laf anlatamıyordu. Sonunda bir meydan yerinde halka sesini yükselterek "Ey ahali, taptığınız benim ayağımın altındadır" diye ayağını yere vura vura bağırmıştı. Peki sen olsaydın bağırır mıydın?
Ben dürüst olmak gerekirse başka bir yöntem uygulardım.
Devam edeyim. Halk Şeyhül Ekber'in bu bağırmasından, bu taptığınız ayağımın altındadır demesinden yanlış yorumladı. Onlar Allah'a tapıyoruz diyerek düşünüyorlardı. Allah'ı ayağımın ayaklarının altına aldı manasını e, düşünerek Şeyhül Ekber'i kadıya şikayet ettiler. Kadı yargılanma aşamasında sürekli Şeyhül Ekber'e sözünü değiştir, düzelt, tövbeye gel dese de hala aynı sözü söylüyordu.
Evinde kaldığı Kadı İbni Ezzeki dedi ki Muhyiddin Arabi'ye, gel sözünü düzelt de idamdan kurtul. Bak inkarcı oluyorsun demesine rağmen bir türlü sözünü değiştirmedi. Onlara derdini anlatamayan Muhyiddin İbn Arabi acı bir tebessümle sin, şın harfine kavuşunca benim söylediğim gerçek ortaya çıkacak. Soru: sen olsan sözünü geri alır mıydın kurtulmak için?
Ben olsam alırım.
Alırdım. Peki o zaman kurtulurdun idamdan. Şam'da idam cezası verildi. Asıldı. Buna rağmen halkın kızgınlığı geçmedi. Cenazesi Kasiyun Dağı eteklerinde ıssız bir yere gömüldü. Üzerinde kızgınlıklarından dolayı çöplük yaptılar. Bir rivayete göre de Kadı İbni Ezzeki'nin evinde hastalanıp öldü. Soru: Muhyiddin İbni Arabi'nin kabri bulundu mu?
Çok merak ediyorum hocam. Kıymetli seyirciler, bir kez daha tarihin derin sayfalarına daldık. Şükrü hocamıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Siz bu bölümü izlediğinizde diğer serisinin çekimini yapıyor olacağız ve onu da yükleyeceğiz. Merak içinde kalıyorsunuz biliyorum. O yüzden kanalımıza abone olup takipte olmayı ihmal etmeyin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.